Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Emin. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en güzel evini tanıtacağım arkadaşlar. Diyelim. Abla bir dur ya. Bu yeni video mu diyor. Daha demin video çektim, iptal oldu, yanlışlıkla sildim. Aa, çok komik. Arkadaşlar bu dünyamın adı Villa. Bir sürü dünyam var. Onların hepsini göstermemi istiyorsanız yorumlarda <laughs> yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Hiç es geçmem ben sizin yorumlarınızı. Villa diye dünya yap abi. Ama çok güzel olsun diye birisi yazmıştı. Aa, buraya bir modernlik. Abi bir dur ya.
Kim yazdı?
Sana ne?
Hiç kimse yazmıyor ki.
Hop, hop şöyle yapalım. Şuraya bir fikir geldi arkadaşlar aklıma. Sus ya. Şöyle. Işık koysak olur mu? Çok güzel bir şey aklıma geldi. Bakın arkadaşlar. Böyle yapacağım. Şu boş elimiz boş durmasın. Burada ışık taşı koyalım. Vay güzel oldu. Şeklim şekil. Önümden şekil. Bu laf da güzel oldu. Buraları arkadaşlar böyle yapacağım. Buralara ışık taşı koyacağım. Ondan sonra bir boşluk, cam, bir tane ışık taşı, bir boşluk, cam, iki tane de ışık taşı. Hadi ya. Bir kırdı mı her yeri kırıyor. O yüzden öyle kırır diye korkuyorum. Kötü mü oldu ya? Bence kötü oldu arkadaşlar. Bence kötü oldu. Lan ördek, yemlerimi yeme lan. Şş, tipe bak tipe. Senin anan baban yok mu lan?
Yok.
Abla bir sus. Şuraya bir portalın üzerine arkadaşlar kulübe yapmayı düşündüm. Kulübe yapacağım. Yapacağım. Sus ya be. Allah Allah. Konuşmadan duramıyor ya. Sesler nereden geliyor ya? Portalın içinden sesler geliyor.
Arkadaşlar modern ev yaptığım videosuna hiçbir görüntülenme gelmemiş. Kanalı kapatacağım arkadaşlar, bu son video. 15 tatilde yeni bir kanal açacağım. Hop şöyle yapalım. Hop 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 hop. Hop şöyle. Işık taşından nasıl ev yapılır?
Bir müzik açabilir miyim?
Aç, aç hadi aç. Yok tam tersi olsun. Gelme lan yanıma pislik. Hop. Bu nedir ya? Biz kız ya. Abla bir kısar mısın Allah'ım ya?
Çok güzel.
Ha çok güzel. Biz burada kopmalık mı dinliyoruz?
Buray. Buray.
Yeni çıkarttın müzik mi?
Evet, sevdalar.
Abla hani Eylül var ya kuzenim. Onun söylediği şarkıyı açsana.
Bekle aşkım. Sen
Ya sus, şurada video çekiyoruz ya. Evin arkası tamamen cam olsun diyorum.
bak sonbaharsın.
Bir dakika arkadaşlar.
Sokulur kollarıma.
Ben de diyorum niye kapatamıyorum.
Dokunur dudakları.
Fırlatırım seni telefonunu.
Ne yapıyorsun?
Bir şey olmadı, bir şey olmadı.
İyi tamam, bana telefon borcum var.
Zaten ben sana alacağım ki 15 tatil. Senin de bana bir sürü kalem borcum var.
Abi telefon kırılsaydı var ya.
Ne oldu, dövecek miydin?
Yok.
Bak vallahi sen anneme söylerim bak. Allah'ım ya şurada. Arkadaşlar bunun <laughs> için arkadaşlar hepinize özür diliyorum.
Güzellik Allah. Gitsem mi kalsam mı? Bunlar
Lan yürü git. Zaten tablet şarjda.
ateşe dayanmaz.
Videonun başlığını ablam hiç durmadı, oynaklı müzik açtı koyacağım arkadaşlar. Hop hop.
İyi, yeter sana bu kadar.
Koyamıyoruz. Işık taşına koyamıyor muyuz?
No.
Hop, şöyle yapsak. Tamam oldu.
Bir tane daha açsam. Bu da burayın ama güzel Mehmet bu.
Eski müziğini aç. Bundan bir önceki müziğini.
Sen sevdamsın.
Yok yok. Bundan bir önceki müziği.
İşte o aklıma gelmiyor.
Neydi? Söylese öyle miydi?
Bize ne aşk mı la?
Heh.
Tamam bekle, şunu dinleyelim bir de. Şunu da o dinle be. Tablette var şu anda. Neyse.
Neyse. Doğru. Evin üzerine portaldan kapatacağım arkadaşlar. Ha evet, bu da çok güzel. Arkadaşlar bedava müzik. Lan ben bu videoyu YouTube'a atamam ki.
Aralıklardan. <laughs>
Durmadı bir türlü. Bu ev sadece yatak evi. Evin yanına tablo asacağım arkadaşlar. Sevişme evi.
Ne?
<laughs> Yapacağım lan, dur. Aa, dur. He tamam oldu. Abi bir kısabilir misin? Bari tamam açık kalsın da kıs.
Dur o müziği bulacağım.
Hangi basamak?
<gasps> Abi bu çok güzel.
Aa bak bu basamak.
Dur şimdi açacağım. Bunu sen biliyorsun. En sevdiğim müzik de herhalde. Bak be.
Ne, İrem Derici mi? Yok lan, ben bunu hiç, hiç sevmem. Sadece birazcık raple alakalı diye seviyorum.
Kimsenin
Abi bari kıs biraz ya. Arkadaşlar duyamıyor.
Arkadaşlar hayal.
Onlar benim canlarım. EMİN OYUNDA ailesi.
Verek.
Ay. Lan.
Sevişmeler bitirdi.
Videoda abla bir de terbiyesizce konuşuyor.
Kim?
Buray.
Ne diyor?
Diyor ya ihtiyaçsız sevişmeler.
Sevişmeler bitti. Şşş, bak bak bu da çok güzel.
Terbiyesiz ya. Şş baba bu da güzel.
Buydu. Aşk mı lazım, aşk mı lazım?
Hop hop hop.
Hadi. Çıkmazlardan hiçbir şartım yok. Sadece tutsan kollarımdan
Tamam kıs biraz. Arkada zaten Gülşah abla var.
Ne istersen.
Arkadaşlar yarın kuzenlerimle video çekeceğim. Kuzenlerime gidip.
Ciddi misin?
Evet, gideceğim.
Zeynep teyzelere mi gideceğiz?
Hı hı. Abla Zeynep teyzeyi YouTube'da ünlü yapma. Allah ne oldu lan, gidip baksana.
<laughs> At vermeyelim de.
Hı, aynen.
Ne gideceklerdi annemler aşağıya. Ya.
Bir dakika. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.